Bir tövbe etmek, o konuşmayı başlatmak ve bu başladıktan sonra da bunu bir yakınlaşma aracı olarak kullanmak için bunu 3 mertebeye ayırmış büyükler. Bu derslerde işte Üftade Hazretlerinden çok zikredeceğiz. Ondan sonra <clears throat> Suhreverdi Hazretlerinden çok zikredeceğiz. Hüdayi Hazretlerinden konuşacağız. Tabii ki de İbn-i Arabi Hazreti Mevlana'dan hep söz ediyor olacağız. Çünkü o kadar hay ve diri sözleri var ki hala biz aslında o sözlere başvurarak şu anki halimizi anlıyoruz. Demek ki söz bu kadar canlı ve hayatta ve söyleyenle de alakalı bir kalıcılığı söz konusu. O yüzden bizim o tövbe diline ihtiyacımız var. O yüzden bizim o arınma diline ve konuşma diline ihtiyacımız var. Arifler bunu üçe ayırırken bilinçli olarak bu ayrımı yaparlar ve her bir ayrımda bizi aslında idrak ettikçe bir diğerine sevk ederler ve bu sevk ediş aslında sonunda bir birlemeyi getirir, yani birleşmeyi getirir ve biz aslında seviyemizi ve diyalogumuzun ne kadar net olduğunu görürüz. O yüzden ilk tövbeye, yani dili başlatma eylemine diyorlar ki mertebe-i nefs. Yani tövbe diline mertebe-i nefs diyorlar. Diyorlar ki bu dille, yani bu girişle, bu sohbetle ilk etapta kendinde kötü gördüğün alışkanlıkları, kötü olarak tanımladığın şeyleri ifade et. Onlarla sohbeti başlat. Onlar her neyse. Sen bunu başlatınca diyor arifler, bunun arkası gelecek. Çünkü bu öylesine bir tabiri caizse terapi seansına dönecek ki en dipte köşede üstünü örttüğümüz bir yerdeki o şey de bile itiraf halinde ortaya çıkacak. Ve aslında korkma diyorlar, bu sensin. Oldu, yaptın. Bakın ifade şu, oldu, yaptın. Bu çok samimi bir teslimiyet aslında. Mertebe-i nefs, nefse dair bütün o şeyleri aktarmak. Ya Rabbi bu, Ya Rabbi şu diye aktarmak. İnsanın buna niye ihtiyacı var? Hafiflemek için, onarılmak için, sistemi yeniden başlatmak için, kim olduğunu hatırlamak için, ne olduğunu hatırlamak için.
Mertebe-i nefs, yani bu ilk tövbeler, ilk tevbeler, öylesine bir sistemde derinleşme bize kazandırır ki biz ilk etapta kendimizden korkarız. Bu ben miymişim diye. İrin boşalıyordur ya, kötü de kokar. Korkma, o da sensin. O da sensin, o da sensin. İkincisine derler ki mertebe-i ruh. Bunun içinde şöyle bir izahat getirirler. Cehaletten ve cahil olduğun bütün noktalarla ilgili diyaloğunu sürdür. Ve bunu da sistemsel olarak şuradan alırlar ele. Kendime karşı ne kadar cahilmişim. Hep bu kendi, bakın hep kendine doğru çevirir. İlk nefsle kendini görür. Mertebe-i ruhla cahil olduğu ya da görüp görmezlikten geldiği her şeyi fark etme hali, o cehalet noktası. Bir de öyle bir alana geçer ki kişi buradayken öğrenir, alır. Alemdeki her şey ona mesaj verir. Ve kendisini her şeyle ilgili olarak görür. Bu ilgi adeta bir parçasını tanımak gibidir. Bir yansıttığı şeyi görmek gibidir. Mesajları okumak gibidir. Çünkü cehaletten kurtuluyordur ve bu alemde varlık nedeniyle tanışmaya başlıyordur. Aslında bu alemde birdir, tektir o. İkizi bile olsa mutlaka bir farklılığı olduğunun idrakine varır. Biriciktir çünkü. Cehalet bizim hep ötekini daha üstün tutmamızı gösterdiği için, ötekinin bizi onaylarsa yapabileceğini bize gösterdiği için, sevilmeyi de bu yolla tutturduğumuz için ve farklı yollarla tutturduğumuz için bundan arınmaktır aslında cehalet. Kendini bil kısmındaki o bilme halinin en başladığı yerdir o. Cehaletten arınma. Yani mertebe-i ruh diyorlar buraya. Özellikle ruh diyorlar. Hani başlığı verdiğimde bazılarınızın yüzünde şöyle tatlı bir ifade oldu. Mertebe-i ruh mu? Vay, ruhtan söz edeceğiz. Yo, bayağı cehaletten söz ettik yani. Yani bu böyle bir şey. Ama şimdi gelelim bir üçüncü boyutuna. Mertebe-i ruhi öz. Bak, gel şimdi buradan konuşalım.
Onu da diyorlar ki Allah'tan başka her şeyden uzaklaşmak. Yani masiva deniyor buraya. Dünya ve dünyevi işlere. Bu öz, ruhi öz, öyle bir konuşma dilidir ki Hazreti Mevlana'nın Divan-ı Kebir'de benim Rabbimle öyle bir anım var ki dediği noktadır burası. Oraya hiçbir şeyin giremeyeceği dediği noktadır orası. Bu öylesi özel bir şeydir ki hepimiz gündelik hayatta bile aslında biz oralara gireriz, fark etmeyiz. Çünkü çok seslilik perdedir ya, bize bunu hak etmediğimizi, bakın burada bir hak ediş söz konusu. Hak etmediğimiz için biz onu fark etmeyiz. Ama bir his gelir içimize. Deriz ki ya böyle koptum sanki. Duymadım seni, dalmıştım. Nereye daldın? Vallahi bilmiyorum. Bir yere dalmıştım ama hatırlamıyorum. Neye daldığını da bilmez insan. Çünkü o öz nokta diyalog dilinin en yüksek zirvesidir. Orada artık hususi mevzular konuşulmaya başlar. Sevildiğini bilir artık orada. Buraya kadar hep şikayettedir. Buraya kadar hep böyle nefrettir. Hep şikayet, hep kusar. İstiğfar, boşaltır içini, boşaltır. İstiğfar, istiğfar, istiğfar. Aman yarabbi yani hani. Kendisinden bile sıkılır. Kendisiyle öyle bir çatışır ki hep şunu bekler. Bana ne yapacağımı söyle, ben onu yapayım. Hazreti Koyun ve Hazreti Çoban ilişkisi. Bana ne yapacağımı söyle. Çünkü ben bilmiyorum. Bu kaçıştır çünkü. Bak bunun arkası da ne? Artık özel konuşma. Sen yeter ki konuşmanda ısrarcı ol. O diyalog seni öyle bir samimiyete getirir ki orada özel şeyler konuşulmaya başlar. Kalbi arınma benim kendi yolculuğumda çok takıldığım bir yerdi. Burada bayağı kaldım ben. Onu yaptım, arınmadım dedim. Bunu yaptım, arınmadım dedim. Yahu niye dedim bu kadar zor? Biz de dedim şu Hindistan'daki abiler gibi yemeden içmeden tamamen çekilsek, dağın tepesine bir taşta otursak, böyle bir şeyler yapsak falan hani böyle. Dediler ki kalabalıkta yapacaksın. Gerçeği bu.
Niye dedim? Çünkü hepsi aynı şeyi talep ediyor. Orada olacaksın. Sonra başka bir şikayetim çıktı. Bu insanların hepsi böyle kalbi bir arınmaktan söz etmiyor canım. Herkes koşuşturuyor, zengin olmak istiyor, bilmem ne. Ben delirdim galiba, benim derdim ne falan. Dediler ki onlar bilmiyor ki. Ne yaptıklarını bilmiyor. Gönüllerinde o var ama. Hep bir arınma, bir yakarma, bir şey var yani orada yani. Anlatabiliyor muyum? Sonra kalbi arınma üzerine bu anahtar bana tabiri caizse verilirse tövbe verildiğinde tövbe. Yahu dedim yani ben her gün günah işlemiyorum ki yani. Bak bak. Sen adama bak hele. <laughs> Bak heybete bak hele bir. Sonra dedim ki yani biraz daha burada samimi olunca ya belki küçük falan işliyorum yani evet falan hani. Bak bak geliyor yani itiraf.com geliyor yani arkadan. Hadi dedim tamam işliyorum tamam tövbe. <laughs> Ama dedim o kadar değil yani bak dikkat de ediyorum. Şimdi bunlar benim kendi monologlarım bu arada. Size samimi olarak söylediğim şeyler bunlar benim kendi monologlarım. İçimde gezdirdiğim o kendi kendine monolog yani dili. O dil yani bu. Sonra dedim ki yok yok bu değil yani. Hani ne bu kalbi arınma? Teslim ol. Ateşkes. Çok komik değil mi? Bir tane silahın var. Bir ordunun karşısına geçmişsin, meydan okuyorsun. Ordunun komutanı diyor ki ellemeyin coşsun. <laughs> Karışmayın diyor. Coşsun. Sonra kalbi arınma üzerine gerçekten düşündüğümde, beynim yandığında, çabaladığımda şöyle bir şey oldu. Bunu ben mi istiyorum? O mu bana yaptı? O gün dedim ki tövbe Allah'ım affet beni. Yapan yaptıran sensin. Yapacak bir şey yok. Ben de senin en güzel aletinim. Derler ya, kasketi koydum önüme. <laughs> Bir ilk merhabalaşmayı gerçekleştirdik.